Buzun üzerine çıkmadan önce güvenli olup olmadığını anlamak için kalınlığını ölçerek ilerlemeliyiz.
Buzu ölçmen için ben sana yardım edebilirim Enda. <laughs> İşte oldu.
Şimdi buzun kalınlığını anlayabiliriz. Hmm. Buradaki buz on iki santimetre kalınlığında. Yani yeterince güvenli.
Artık göl üzerindeki araştırmamıza başlayabiliriz. Ama önce buza ilk ben çıkıyorum. <laughs>
Kuti bekle.
Ay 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 ay. Aa, ama ama gidemiyorum. Ayakkabılarımızın altına bu özel tabanları takmadığımız sürece buzun üzerinde yürüyemeyiz Kuti. Ay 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 ay. Şu özel tabanlardan ben de taksam iyi olacak. <laughs>
Şimdi delik olan yerlerdeki buz kalınlığını ölçebiliriz. Burası ince olabilir. O yüzden siz geride durun arkadaşlar. on beş santimetre. Buradaki buz kıyıdakinden daha kalın.
Hmm, bu gerçekten çok ilginç.
Diğer delikleri de ölçelim. on altı santimetre. on dört santimetre. on beş santimetre.
Deliklerin en incesi bile on dört santimetre kalınlığında.
Kalınlıklar oldukça fazla. Demek ki bu delikler kendiliğinden oluşmamışlar.
Belki de kışın başka bir etkisi buzdaki deliklere neden olmuştur.
Bunu vız vıza danışabiliriz.